Günaydın Türkiye'min güzel insanları. Size güzel Antalya'mızdan, güzel ofisimden selam, sevgi, saygılar gönderiyorum. Türkiye'min güzel insanları. Son zamanlarda gazetelerde, çeşitli gazetelerde, sosyal medyada o kadar bilgi kirliliği var ki, bana göre bilgi kirliliği var. Herkes bir şeyler söylüyor. Mesela şu gıdayı yiyin yağ yakar. Şunu yiyin yağ yakar. Şunu yapmayın, bunu yapmayın falan. Şimdi hiçbir gıda yağ yakmaz. Bunu bir defa kafanıza sokun. Ben demiyorum, okuduğum kitaplardan ve okuduğum kitaplardan elde ettiğim bilgileri de kendimde uyguluyorum. Yağ yakmanın tek yolu, tek yolu yağı yedi bin kalori yakacaksınız, bir kilo vereceksiniz. Peki bu bir kilo yağı yakmak için yedi bin kalori, ben on kilometre koşuyorum, sekiz yüz kalori yakıyorum. Bu ne demek? sekiz kere sekiz altmış dört. En az dokuz defa, sekiz defa koşacağım ki yedi bin ya da altı bin beş yüz kalori tutturacağım, bir kilo yakacağım. Diyetisyene gidiyorsunuz. İşte su, vücut su kaybediyor. Efendim ondan sonra yağlar vücut korumaya alıyor. Kötü günler başladı diyor. Ben hemen yağları stok yapıyor. Vücut su kaybediyor ama yağları yakmıyoruz. Kas kaybediyorsunuz, yağlar yanmıyor. Mesela ben şöyle bir örnek vereceğim. Kutup ayıları önce sonbaharda o balıkları nehrin kenarında bolca yiyorlar. yüz kilosu yüz elli oluyor, iki yüz kilo, yüz elli ise iki yüz elli kilo. yedi sekiz ay hiçbir şey yemeden yakıyor. Neden? Biriktiği yağları yakıyor. Yağın içinde su da var ve hem susuzluğunu gideriyor hem de yağı yakıyor. Vücut ısısını düşürüyor. Biz öyle bir mekanizmamız yok. yedi ay yatalım, ondan sonra çalışmayalım, ondan sonra yağlarımızı yakalım. Yağı hareket ederek yakacaksınız. Hareket. Benim gibi koşmayın ama yağı yakmak için iki yüz kalori yakmanız için bir saat yürümeniz lazım. iki yüz kalori. Atıyorum yüz gram fındık, fıstık, ceviz yediniz, altı yüz gram. Yediklerinizi, evet fındık da yiyin, ceviz de yiyin, e, çeşitli e, gıdalar alın, bu yiyin ama ne yerseniz yiyin, yediklerinizi yakacaksınız. Bunun hesabı çok basit. Göbek yağınız olmayacak. Elinize tuttuğunuz zaman göbek yağınız geliyorsa risk sizin kapınıza adım adım geliyor. Toparlıyorum. Türkiye'nin güzel insanları. Bazı geçen gün bir kardiyolog, ismini vermeyeceğim, spor yapmayın diyor. Ya arkadaşım etme gitme. Neden spor? Bizim vücudumuzda sadece kafamızda, beynimizde yüz otuz bin kilometre bir damar varmış. Bunu bilim adamları söylüyor. Vücudumuzda yüz elli ile yüz seksen bin kilometre. Buralara kan gitmesi lazım.
Kalp çalışması lazım. Kalp diyor ki beni çalıştır. Benim o kadar görevim var ki yüz otuz kilometre artı yüz elli kilometre buralara ben kan pompalayacağım. Gündüz beni çalıştır. Ben bütün bu vücudu besleyeceğim. Gece de beraber mışıl mışıl uyuyacağız. Şimdi ben gündüz koştuğum zaman yüz elli, yüz altmış, yüz yetmişi, yüz elliyi geçirmemeye çalışıyorum. Ama tüm vücudum kan sirkülasyonu oluyor. Beyin kanamaları hızlan neden? Buradaki damarlar sünüyor. Daha doğrusu esnekliğini kaybediyor, buruşuyor. Ani bir kan basıncından damar pat-, beyin damar patlıyor, beyin kanaması rahmetli oldu. Kalp krizi, kalp tembelleşiyor. Kalp diyor ki beni çalıştır. Beni ne kadar çalıştırırsan ben o kadar mutluyum. Bugün baktım, dün çok erken yattım. on saat uyumuşum. Tabii her gün on saat değil. Minimum yedi saat, maksimum yedi buçuk sekiz saat, e, bazı günler dokuz saat uyuyorum. Ayrıca, ayrıca benim bugün baktım nabzım uyurken otuz sekiz. Bana diyor, aa ölmüşsün sen öleceksin. Hayır. Bütün vücut bir bütün ahenk içinde uyuyoruz. Organlar dinleniyor, beyin dinleniyor, kalp dinleniyor. Hep beraber dinleniyoruz. Mutlu bir. Gördüğünüz gibi bakın enerji fışkırıyor vücudumda. Enerji, sabah koştum. sekiz kilometre koştum. Şimdi nereye gideceğim? Biraz sonra İstanbul, İstanbul'dan sonra İtalya. İtalya'da yatacağım. Yarın iş görüşmesi. Çarşamba sabah tekrar geleceğim. Ne kadar hareket o kadar bereket demiş atalarımız. Hareket etmezseniz paslanırsınız, paslanırsınız. Paslandığınız zaman küflenmeye başlarsınız. Ondan sonra da Allah ya, bazı arkadaşlar diyor ki ben yüz yirmi artı K D V diyorum. yüz yirmiye Allah'a söz verdim. Burayı da programladım. Beyni programladım. Organlarım buna müsait. yüz elli yaşına kadar yaşayabiliriz diye Michael Tombak yüz elli yıl kitabı var. Lütfen okuyun. Benim dediklerim yüzde yüz doğru kabul edin. Aksini ispat edin. Gelin burada size ne isterseniz vereceğim. Bakın bu delikanlı yetmiş beş yaşında. Lütfen, lütfen ben ilaç on beş yıl Almanya'da, yirmi yıl burada, otuz beş yıl ilaçlar da kullandım. İlaç kullanmayın demiyorum. Ama leblebi gibi ilaç yutuyorsunuz ya. Az ilaç yazan doktoru şikayet ediyorsunuz. Lütfen ilaçlar ve de ilaçlar, kullandığınız ilaçların yan etkilerini okuyun. Yan etkilerini. Hiçbir ilaçla ben şu hastalığı tedavi eder yazmıyor. Edebilir. Şu da yan etkisi, buna yan etkisi. Tek yapmanız gereken sizin ilacınız az yemek, düzenli spor yapmak. Sizleri seviyorum. Gününüz güzel geçsin. Ali bu da yüz yirmi artı K D V. Beni takip eden benim gibi sağlıklı olur. Devletin harcamaları da yüzde elli azalır. Hoşça kalın.